Atatürk bir gün çocuk balosuna gider. Ortalıkta bir şaşkınlık havası doğar. Küçük bir çocuk salonun orta yerinde kalır. Bu yavru hayranlıkla bir süre Atatürk'e baktıktan sonra "Atatürk'üm, seni öpmek istiyorum" der. Ortalığa bir sessizlik dalgası yayılır. Bu derin sessizliği Atatürk'ün sesi bozar. "Öyleyse gel öp" der. Çocuk koşarak Atatürk'ün boynuna sarılır. O sırada diğer çocuklar da "Biz de, biz de" diye bağırırlar. Böylece tüm çocuklar atayı doya doya öperler. Bu görüntü çoğu kişiyi ağlatır. Büyük Atatürk de ağlar. Evet, Türk çocuklarının bu engin sevgisi için ağlar. Hem de sevinç gözyaşlarını dökerek. O gün çevresindekilere övünçle "İşte benim kuşaklarım" der. Benim öğrencilerimin de Atatürk'e söyleyecekleri var.
Sana minnettarım atam. Atatürk, seninle resim yapmayı çok istiyorum.
Atatürk, keşke seninle oyunlar oynasaydık.
Atatürk'üm, yurdumuzu kurtardığın için çok teşekkür ederim. Atatürk'ü gördüğümde ona sımsıkı sarılır ve öperdim.
Benim kahramanım sensin. Seni çok seviyorum Atatürk'üm.
İyi ki vatanımızı kurtardın Atatürk.
En büyük öğretmenimizsin Atatürk.
Atatürk'ün sesini duyup bana sevgi dolu bakmasını isterdim. Atatürk'e sımsıkı sarılmak isterdim.
Canım atam, keşke yanımda olsan.
Derdim ki ben de size sarılabilir miyim?
Canım atam, her şey için çok teşekkür ederim. Seni kalbimle seviyorum.
Sana sımsıkı sarılabilir miyim Atatürk'üm?
Atatürk'üm, seni çok seviyorum. Atam burada olsaydın sizi çok öperdim.
Atatürk en büyüktür. Minnettarız sana.
Sevgili atam, ülkemiz için yaptıklarınıza minnettarım.
Güvenini boşa çıkarmayacağız atam.
Atatürk'e sarılmak isterdim.
Atatürk demek tam bağımsız Türkiye demektir.
23 Nisan'ı armağan ettiğin için seni çok seviyorum.
Sevgili Atatürk, burada olmanı çok isterdim. Seni çok seviyorum.
Dünya üzerinde çocuklara bayram hediye eden tek lider, seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum atam. Geleceğimize ışık tutan.
Yurdumuzu kurtardığın için teşekkürler atam.
Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimi ant içerim.
Bu vatanı bizlere emanet ettiğin için sana çok teşekkür ederim canım atam.
Atatürk, seni çok seviyorum. 23 Nisan'ı bize hediye ettiğin için teşekkür ederim. Atatürk'ü Doyasıya öpmek isterdim.
Atatürk'üm benimle dans eder misin?
Sevgili Atatürk, biz çocuklar sana minnettarız.
Sevgili atam, seni hep örnek alacağım.
Sen ulusal egemenlik ve çocuk bayramı bize bıraktığın için teşekkür ederiz.